Bir avuç toprak kenarında, kendi ırağımda yalnız oturdum. Kımıltılar toprak oldu ve topraklar kayarak parmaklarımın arasından döküldü. Hiçe benzemişsin. Yüzünü toprağın soğukluğuna bırak. Kaybetmişim kendi doruğumu. Korkuyorum sonraki andan ve duygularım açılan şu pencereden. Bir yaprak düştü elimin unutulmuşluğuna. Akasya yaprağı. Kaybolmuş bir terane kokuyor. Annemin yüzünde oynaşan nini kokuyor. Pencereden çocukluğumun duvarında seyrediyorum grubu. Boşunaydı, boşuna. Bu duvar yeşil bahçelerin kapılarının üstüne yıkıldı. Oyunların altın zinciri, masalların aydınlık kapısı kaldı göçük altında. O tarafta görünüyor benim siyahlığım. Çamur sıvalı bir kümbet damda durmuşum, bir gam gibi. Ve bakışlarımı dökmüşüm grup buharına. Bu basamaklara bir gam çöktü, yalnız. Bu dehlizlerde avareydi bir bekleyiş. Eski ben sustu bu yeşil seramik ağlarda. Gölge güneşte bu akasya ağacı güneşin yakalanışını tatlı bir korkuda seyretti. Güneş yanıyor pencerede. Pencere yapraklarla doldu taştı. Kaydım bir yaprakla. Dizilerin bağlantısı değil benimle. Ben kendi havamı içiyorum. Ve kendi ırağımda oturmuşum. Yalnız. Alt üst ediyor toprağı parmağım. Saçıyor resimleri birbirine. Kayıyor. Uykuya dalıyor. Bir resim yapıyor, yeşil bir resim. Dallar, yapraklar. Aydınlık bahçelerin üzerinde uçuyorum. Gözlerim otlarla doluyor. Ve kıpırtılarım karışıyor dallara, yapraklara. Uçuyorum, uçuyorum. Irak bir kırda. Güneş kanatlarımı yakıyor ve ben uyanıklığın nefretiyle düşüyorum toprağa. Biri yürüyor kanatlarımın külü üstünde. Alnıma bir el sürüldü. Gölge oldum ben. Şasusa, sen misin? Geciktin. Çocukluk ninnilerinden. Bu güneşin göz alışı dek seni bekliyordum. Ağların yeşil gecesinde sana seslendim. Irmağın seherinde, mermerlerin güneşinde. Ve bu karanlık susuzlukta sesleniyorum sana Şasusa.
Bu güneşlik kırı geceye çevir ki bulayım kaybolan yolu ve ayak izinde susayım. Şasusa, siyah ve çıplak esinti. İçine al hayat toprağımı. Suskunluktan da dudakları, parmağı kaydı içe doğru. Ansızın dağıldı yüzünün şekli, yel götürdü tozunu. Gözleri yaşlı otların üzerinde yollara düştüm. Kaybettim bu otların arasında bir düşü. Ellerim arayışların beyhudeliğiyle dolu. Eski ben yalnız dolaştı bu kırlarda. Öldüğü zaman ağlar düşü ve akasya kokusu parmakların arasındaydı. Bir gamın üzerinde düştüm yola. Yakınım geceye. Siyahlığım görünüyor. O günlerin gecesinde bir fener aldım. Duruyor akasya ağacı fenerin aydınlığında. Yaprakları uyumuş ninniye benzemişler. Annemi işitiyorum. Güneş pencereye karışmış. Annemin mırıltısı yaprakların kıpırdısıyla ahenkli. Bir beşik sallanıyor. Bu, do- bu duvarın ardında bir kitabe kazınıyor. Duyuyor musun? İki saçma an arasında gidip gelmekteyim. Sanki bir kapı açtım toprağın soğukluğuna. Mezarlık yaşamıma doldu. Çocukluk oyunlarım bu kara taşların üzerinde çürüdü. Taşları işitiyorum, gam ebediliğini. Mezar kenarında ne beyhudedir bekleyiş. Şasusa bir siyah mermer üstünde bitmişti. Şasusa, karanlığımın benzeri, güneşe bulanmışım. Karart beni, kapkara, bana dök boyunun gecesini. Gör ellerimi, yaşam yolum sende susuyor. Boşlukta bir yor, yol, karanlığa bir sefer. İşitiyor musun kervanın çan sesini? Bir avuç kabusla yoldaş olmuşum. Yol geceden başladı. Güneşe vardı ve şimdi karanlığın sınırından geçiyor. Kervan sığ bir ırmaktan geçti. Seher vakti döküldü dalgaların üstüne. Gümüş rengi suda gülüyor bir çehre ölüme. Şasusa, şasusa. Resimlerin pusunda soluk alıyor mezarlar. Şasusa'nın tebessümü toprağa dökülüyor. Ve parmağı kaybolmuş bir yeri gösteriyor. Bir kitabe. Taş sallanıyor. Akasya çiçekleri açıyor annemin ninnisinde. Sonsuzluk dallarda. Bir avuç toprak kenarında. Kendi ırağımda. Yalnız oturmuşum. Yapraklar kayıyor duygularımın üstünde.